Ay işlerim de bitti. Birazcık oturayım şuraya. Aa, Niloya ne oldu sana? Boğazım çok ağrıyor. Biraz da ateşim var gibi. Aa, hemen bakmam lazım. Aa, inanmıyorum. Ateşin var Niloya senin. Neden daha önceden haber vermedin? Hemen doktoru aramam lazım. Şuradan doktoru arayayım hemen. Alo? Doktor Elif Hanım. Merhabalar. Ee, Niloya'nın çok ateşi var. Siz bakıyordunuz daha önce de Niloya'ya. Ya yanakları kırmızı kırmızı. Ee, ateşler içinde de yanıyor. Gelip bakabilir misiniz acaba? Ee, biz dışarıya çıkamıyoruz da. Tamam. Tamam, bekliyoruz Elif Hanım biz sizi. Teşekkürler. Bekliyoruz. Niloya geliyor şimdi Doktor Elif Hanım. Hep sana o bakıyordu biliyorsun değil mi? Çok tatlı bir doktor. O gelecek hemen sana bakacak, tamam mı? Hiç telaşlanma. Bakayım. Bir araba geldi. Galiba Doktor Elif Hanım. Evet evet o gelmiş Niloya. Hiç meraklanma sen. Merhaba, merhaba Doktor Elif Hanım. Merhaba. <laughs> Buyurun. Buyurun lütfen. Niloya çok hasta. Lütfen. Yardımcı olayım mı size? Tamam. Buyurun şurada Niloya. Lütfen. Nesi var acaba? Hemen bakabilir misiniz acaba? Evet, açacak mı? Açacağız mı çantanızı? Ben yardımcı olayım size. Bir saniye. Ben çok korkuyorum. Nesi var acaba doktor hanım? Ha, hepsini dökecek miyiz öyle? Tamam. Çantanızı da attınız. O ilaç kutusu galiba. Evet, bakacak mısınız? Çok öksürüyormuş. Dinleyecek misiniz siz Niloya'yı? Evet, onunla. Aa, galiba onu siz takacaktınız. Şöyle. Ah Niloya'cığım, ah Niloya'cığım, nelere kaldık böyle. Gel. Şöyle buyurun, takın isterseniz. Ben yardımcı olayım size. Tamam, şöyle dinleyeceksiniz galiba şimdi.
Anne.
Çok ateşi var, çok.
Anne.
Efendim. Buyurun dinleyin isterseniz. Öksürsün mü Niloya? Öksür Niloya, doktor hanım seni dinleyecek. Öksür. Tekrar öksürsün mü? Öksür Niloya. Boğazlarım çok ağrıyor benim doktor teyze. Ateşim de var. Hiç yemek yiyemiyorum. <laughs> Sürekli de öksürüğüm var. Tamam. Ne yapacağız şimdi doktor hanım? Eyvah eyvah, Niloya çok kötüymüş. İğne mi yapacaksınız? Ay kaldı mı o? Dur ben çıkarayım.
İğne yapın isterseniz, bir enerji iğnesi yapın. Ha, bacaklarını mı? Evet. Tabii tabii olabilir, o da olur. Halsizliği var sonuçta, hissediyorum, bir bakın isterseniz. Nasıl? Evet. İğne yapın isterseniz. Buyurun. Kolundan mı, bacağından mı? Eyvah eyvah, bu doktor hanım da.
Anne.
Efendim.
Di.
Bitti mi? Şöyle iğnesini yaptınız mı Niloya'nın siz? Ay canı da yanmadı. Acımadı değil mi Niloya? Yok, hiç acımadı. Doktor teyzenin eli de çok hafifmiş. Canımı hiç yakmadı. Aa, ay birazcık şimdi yandı sanki canım. Yeterli bence, yeterli.
Anne.
Efendim.
Di.
Bitti evet. İlaç mı yazacaksınız? Ne yapacağız biz bu Niloya'ya? Aa, o mu? Alayım ben. Ha, sonra açarız biz onu, artık kullanırız. Ne bu, vitamin mi verdiniz? Tamam. Çok teşekkür ediyoruz bizimle ilgilendiğiniz için. İyi günler. Elif Hanım. Elif Hanım iyi günler size. Bay bay.
Baba baba baba.
Elif. <laughs> Gördün mü hemen? Bak size sürpriz. Bir, ta Aa, bir tanesi abinin, bir tanesi senin. Gel bakalım. Geç otur. Bir tanesi örümcek adamlı, bir tanesi prensesli. Tabii ki prensesli olan Elif'in. Aa, al bakalım. Sana prensesli olan, abiye de örümcek adamlı. Bunu da abiye ver. Abiye ver. Aferin Elif'e. Abi de içecek. Gel bakalım böyle Elif. Gel. Heh, biz de sallayalım. Abi gibi biz de sallayalım. Gel böyle.
De.
Ama bu çok tatlı değil mi Elif? Sen bunu çok mu seviyorsun? Elif? Ha, abi açıyor. Biz de açalım. Önce sallayalım. Hadi salla. Salla bakayım sen de. Hadi salla milkshake'ini. Anneciğim önce açmadan önce sallayacağız. Salla. Salla bir tane. Elif. Böyle böyle böyle. Hadi sen de böyle böyle salla. Salla anneciğim. Aferin sana. Aferin. Tamam, o yeterince sallandı bence. Hadi bakalım. Açalım şimdi.
Ha.
Huh. Aa, gel buraya gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hmm. Döne döne mi içeceksin Elif? <laughs> Afiyet olsun Elif. Güzel mi anneciğim? Güzel mi? Hmm. O zaman sana afiyet olsun Elif. Hadi malzemeyi aldın gidiyorsun. Hadi bay bay. Bay bay. Vur Elif vur, öldür onu. Bak her yerde var, baksana. Elif bak arkanda da var. Elif arkanda var. Bunu öldür, baksana kocaman. Vur, vur anneciğim. Vur kafasına. Daha sert vur, daha sert. Ay çok iğrenç Elif kıpırdıyor. Elif bunu da öldür. Bunu da öldür, bak kocaman. Hadi anneciğim vur kafasına. Bunu bunu Elif bak kıpırdıyor. Ay inanmıyorum. Vur anneciğim. Ay çok iğrenç, çok kötü. Daha sert vur anneciğim. Çok kibar vuruyorsun. Ama ölmez ki öyle. Vur. Kafasına vur. Evet. Bak böyle böyle. Böyle böyle vur anneciğim. Vur. Ay o öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. Gel gel. Bak Elif. İnanmıyorum. Elif baksana kocaman. Hem de siyah. Vur anneciğim vur. Vur kafasına. Vur. Ölsün. Daha sert vur Elif. Çok kibar vuruyorsun anneciğim. Ölmeyecek o. Aa öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. İnanmıyorum. Burada da var. Her yerde böcek var. Ay çok iğrençler ya. Anneciğim ne yapacağız bunları? Bak orada da var. Vur ona da ölsün. Hadi öldür onu. Vur. Vur kafasına. Aferin. Aferin Elif. Hiç korkmuyorsun ya. Aferin sana. Bravo. Elif şimdi öldürdüklerimizi bu kovamıza toplayalım. Tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi gel kovamıza toplayalım. Gel. Hadi alalım hepsini. Hayır küreye koymayacağız. Bak böyle alalım. Alamıyoruz. Ay çok iğrenç ya Elif. Gel. Gel topla anneciğim. Hadi bunları da içine at. At anneciğim. Öldü zaten onlar. Al bunu içine at hadi. Hadi gel. At içine. At. Aferin sana. Toparlayalım anneciğim. Hadi gel. Aa buradakini de alalım. Buradakini de. Bu ölmemiş galiba. Buna tekrar vur. Vur anneciğim. Aferin. Hadi at onu da kovaya. Aferin. Gel bunu da alalım. Bunları da bak iki tane var orada. Onları da al. Hadi koy. Kovamızın içine koyalım. Sonra bunları çöpe atalım. Hadi gel. Koy anneciğim kovaya. Aferin. Bunu da al. Evet oradakini de al. Al oradakini de. Getir. Getir anneciğim. Aferin ya. Sen hiç korkmuyorsun. Getir. Bunu da al. Ay baksana ya çok iğrenç. Aferin ya çok cesaretlisin. Hiç korkmuyorsun. Aferin bitti. Neye bindin Elif? Pembe ata mı bindin Elif sen?
Elif. Nereye geldik biz ya? Elif pembe ata binmiş. Pembe. Bay bay Elif. Bak yeşil at var burada. Sarı at var. Mavi at var. Elif pembe atta. Bay bay Elif. Elif nereye geldik biz? Koş bakalım. Koş. Kayacak mısın tekrar? Bekle. Çık anneciğim. Yavaş. Çık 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 çık. Gel bakalım. Aferin. Çıkacak mısın tekrar? Hadi koş bakalım. Gel hadi Elif. Elif. Kaymayacak mısın? Hadi bakalım. Tırman. Tırman bakalım. Dikkatli ol. Çarpışmadan hadi bakalım. Korkma. Hadi yavaş yavaş. Dikkat et ama hadi Elif. Aferin, devam et. Korkma. Devam et. Aferin sana. Bak buradayım. Nereye gidiyorsun sen? Tırman bakalım oradan hadi. Aferin sana. Hadi tırman. Aferin. Burası kocaman bir parkmış değil mi Elif? Hadi bakalım. Aferin sana ya. Nasıl tırmanıyorsun öyle Elif? Aferin sana. Hadi bakalım. Ben diğer tarafta bekliyorum seni. Kapılardan geçiyor Elif ya. Nerelerden geçiyor böyle. Hadi bakalım Elif. Devam et. Devam et Elif. Aferin sana. Hadi bakalım Elif, bu borudan geçeceksin şimdi. Gel bakalım Elif, bekliyorum burada. Aa, Elif geldi. Gel bakalım. Buralardan tırman hadi. Bak buradan tırmanacaksın. Buradan geçeceksin. Buraya geleceksin. Hadi gel bakalım. Tırman. Nereye gidiyorsun Elif şimdi? Rengarenk kapılardan mı geçeceksin? Tümseklerden, engellerden geçiyor şu an Elif. Hadi bakalım. Sürünerek geçiyor. Hadi. Sonra bu top havuzuna girecek. Ama top havuzu kapalıymış Elif. Hadi bakalım.